Selamlar. Bugün Dünya Mario Günü. on Mart Dünya Super Mario Günü ve bugünün anlam ve önemine istinaden Super Mario oyunlarının ilki olan oyunu oynayacağız. Super Mario serisi dünyadaki birçok insan gibi benim de oyunculuk kariyerimin açıkçası galiba ilk oyunuydu. Yıllardır aynı oyunu farklı farklı platformlarda oynadım, denedim. Birçok noktasını biliyorum fakat tabii bunu bu sefer farklı bir yorum katacağız. <laughs> Nereden baksan en az yirmi beş yıldır falan oynadığım bu oyunu, yani Super Mario birin birini bakalım e, kafamda ne kadar iyi biliyorum. Ezbere bir şekilde ne kadar yol alabileceğim. Bitirebilecek miyim? Bilmiyorum. Deneyeceğiz. O zaman başlayalım. Evet, önce kontrolcümüzü alalım. Kontrolcümüz burada. Tamam. Şimdi o zaman gözlerimizi bağlayalım. <laughs> Kontrolcü. Sen ana yorum yapabilirsin.
Tamam.
Şu an evet. Anne türbentiyle mi kaplı gözüm?
Evet. Şu an oynuyor musun?
<laughs> Şu an yok, oynamıyorum. Şu an kendi oynuyor muhtemelen. Ee, start'a bastığımda şu an geldi mi ekran?
Gelmedi, bir dakika. Geliyor. Evet. One player, two player.
Heh, tamam. Şimdi start'a bas basacağım ve oyun başlayacak.
Okey. Başlıyor ve baş.
Heh, şu an sesi geliyor oyunun. Zıplama sesim geldi. Muhtemelen şu an yanıma bir gomba geliyor. Aa, öldüm. <laughs> Tamam, birinci deneme başarısız. Tamam, sakin. Muhtemelen şu an yanıma gomba geliyor. Ben hafiften ilerliyorum. Bol bol zıplarsam muhtemelen gombaya geç geçerim diye düşünüyorum. Nasıl gidiyorum şu an?
<laughs> Gayet iyisin ama altınları falan almadın.
Ee, altınlarım...
Mesela sola dönüp
Yok, yorum yapma sen. <laughs>
<laughs>
Aa, bir altın sesi duydum. Ee, tamam. Muhtemelen şu an boruların üstünden geçiyorum.
Evet, iyi ilerliyorsun.
İki tane gombanın olduğu bir yer olacak. Ya hayır.
Evet, tam olarak oradaydım.
Tam olarak orada mı öldüm?
<laughs> Evet.
Ya. Tamam. Bir daha. Ee, şu an sakin duruyorum. Bir tane susam sus lütfen. Gomba yanıma yaklaşıyor olması lazım. Zıplaya zıplaya gidersem muhtemelen onun üstünden geçerim.
Geçtim.
Ee, muhtemelen o gomba gitti.
Ee, ya bu, heh.
Bravo.
Mantarı buldum.
Evet. Geldi.
Borudan sekip bana geldi. Tamam, güzel oldu. Şu an boruyu da diyeyim muhtemelen. Zıpladım. Biraz daha ilerledim. Bir boru daha olacak. Borunun üstüne çıktım mı acaba?
Evet.
Çıktım mı? <laughs>
<laughs> Şu an üstündesin.
Ee, devam. Gombaları geçtikten sonra geçtim mi acaba? Ah! Gombaları çarptım o zaman.
Evet. Geçtin.
Gombaları geçtiysem. Tamam.
Oo!
Kim öldürdü beni ya? <laughs> Düştüm mü?
Düştün. Düştün, evet.
Tüh. Bir...
Boşluktan düştün.
Tamam. Ve en azından yarısına kadar gelebildim. Bir daha. Şimdi sakinim. Ee, bu kaçıncı deneme oluyor bu arada? Üçüncü mü?
Dört.
Dört mü? Lan! Ah, şu ilk gombanın gelişi. Heh, mantara vurdum. Sakin duruyorum. Büyüdüm. İlk borunun yanından geçtim.
Büyüdün.
İkinci borudayım. İkinci borunun üstüne çıktım. Lan bir şey ezdim lan. <laughs> Bir şey daha ezdim.
Dikkat!
Ne yap ne yapıyorum şu an? Ya ne öldürdü beni, ne öldürdü? Çok merak ettim.
İkinci combo.
Galiba çok zor bir challenge bu. Ya birazcık bence kopya alabilirim ya. Yani şey, en azından boşluğa yaklaştığımda falan. Şimdi ilk kombayı sakince bekliyorum. Muhtemelen şu an bana yaklaşıyor.
Hayır.
Zıplaya zıplaya üstünden geçtiğimi düşünüyorum.
Geç.
Ee, şuradan mantarı denk getirebilirsem çok iyi olur.
Getiremezsin, geçtin.
Getiremiyor muyum? Geçtim mi? Ya! O zaman şu an birinci borunun yanındayım. Geçtim.
Evet.
İkinci boruyu geç geç. Lan ikinci borunun üstünde olmam mı gerekiyordu?
Üstündeydin, aşağı atladın.
Düştüm mü? Tüh.
Hı hı.
Tamam. Şu ilk, ilk gumbayı atlatırsak. Şöyle.
Dikkat.
Lan. Bekleyelim, sakin bekleyelim. Gumba gel, geldiğini hisset. Gumbayı hisset.
Azıcık ilerlemen lazım ki gelsin.
Gumbayı hisset. Zıplaya zıplaya git. Garantiye al.
Geldi. Öldürdün.
Ah, Gumbayı öldürdüm.
Buralarda böyle mantarı. Aha buldum.
Yes.
Gel mantar. Geldi. Şimdi ben şöyle ilerledim. Şu an birinci borunun yanının dibinde olmam gerekiyor.
Evet.
Zıpladım. İkinci borudayım. İkinci borunun üstüne çıktım. Buradan uzun zıpladım. Lan bir şey bir şey öldürdüm ama
Ve öldürdün. İlk gomboyu öldürdün. Şimdi ikili gombo var.
kombalara hiç bulaşmadan şu an neredeyim acaba? Ah! Acaba bu nerede öldüm? Nerede öldüm? Ah! Şu an en fazla boşluğa kadar mı geldim?
Evet.
Gel gomba. Birinci gomba gel. Oo, gombayı öldürdüm galiba. Mantar, mantar. Evet. Çok güzel. Şimdi birinci borudan geç. İkinci boru. Uzun zıpladım. Lan Nerede öldüm? Nerede öldüm? Yine aynı yerde mi öldüm?
Evet. Bence ben seni yönlendireyim.
Tamam, çok az yönlendir. Şu an
Ve gomboların yanındasın, dikkat et. Geliyorlar ikisi de. Geldi, biri öldü. Bir tanesi kaldı.
bir tanesi kaldı. O gidiyor.
Geliyor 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 ve öldü.
Ya küçük müydüm ben ya? Tüh.
Evet. Allah bu. Boşluk var.
Düştün mü? Bilmiyorum ki.
Böyle bir beş santimlik falan yer var.
Yapma. Ya az sürede doluyor.
Geçtim.
Geçtin mi?
Canavara. Sana doğru geliyorlar.
Borulardan bir tanesinin içine giriliyordu ya.
Sana doğru geliyorlar. Sana doğru.
Geliyor mu? Bir şey.
Geliyor. Geliyor. Çok yaklaştı. Geldi.
Vurdun mu?
Bravo.
Vurdum.
Evet, öldürdün.
Aha, altına da vurdum.
Ve geçti. Mantara geçti.
Mantarı geçtim mi? Tüh. Mantarı geç. Maha vurdum. Bu mantarı da vurdum.
Helal.
Tamam. Şimdi birinci boruya o dayandım.
Dayandı. İkinci.
İkinci boruya mı dayanıyorum şu an?
Evet.
Tamam.
Onu da geçti.
Biraz hanım hanım desteğiyle.
Ya bu borulardan bir tanesini üstünde miyim acaba şu an?
Üçüncüdesin. Evet, üstündesin ama ortasında değilsin tam.
İnince gombaya mı çarpacağım?
İki, iki tane, bir tanesini öldürdün. Geliyor bir tanesi, ötekisi de geliyor. İkincisi geliyor, atla. Geçtin, bir daha atla, bir daha atla. Gel, geçtin, öldürdün.
Vurdun mu?
İkisini de öldürdün.
İkisi de mi öldü?
Evet. Rahat olabilirsin.
O zaman şimdi üçüncü bir borudayım. Bu borulardan bir tanesinin içine giriliyordu ya.
Evet. Ama tam orta. Vallahi girdin.
Girdim mi?
Evet, girdin. Şu an burası full.
Tamam. Altı altınlı yerdeyim zaten. Buradan dümdüz ilerleyip çıktım.
Geç. Daha çıkıyorsun. Farklı bir yere geldin.
Vallahi o zaman tamam.
Şimdi burada.
Bu çıktığım yer oyunun son kısmı olması lazım. Altımda gumbalar.
Evet.
Borunun üstündeyim muhtemelen.
Evet.
O zaman şöyle zıplaya zıplaya gitsem.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Geçtin, geçtin.
Aa, küçüldüm.
Bir tanesi kaldı, bir tanesi kaldı.
Zıplaya zıplaya gitsem.
Geçtin.
Bitiriyor muyum?
Evet.
Bitti mi? Bitti lan!
Evet.
Yaptım. <laughs> Kestirme yolu, kestir, kestirme sayesinde yaptım.
Helal olsun.
Aa tamam, çok yoruldum. <laughs> Tamam. En azından ee... <laughs> tamam, burada dur. Biraz hanım desteğiyle, birazcık da ezberle. <laughs> Çok. Ee, başardım. Dünya Mario gününü o zaman bu şekilde kutluyorum. <laughs> Anne tülbentini çıkaralım. <laughs> Evet, benim Dünya Mario gününü kutlamam bu şekildeydi. <laughs> Hepimizin Dünya Mario günü bir kez daha kutlu olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.